Kocaeli Üniversitesi İletişim Fakültesi Reklamcılık Bölümünden Doçent Doktor Sevgi Kavut, sosyal medya dilenciliği hakkında soruları cevaplamak üzere Radyo Ki'nin Güne Bakış programına konuk oldu. Doçent Doktor Sevgi Kavut sosyal medya dilenciliğini tanımladı.
Sosyal medya dilenciliği dediğimiz tanım aslında ilgi dilenciliği. Sosyal medya dilenciliği yapan bireyler, herhangi bir birey sosyal medya dilencisi olarak tanımlanabilir. Yani sosyal medya kullanıcılarının belirli bir hedefe, amaca ulaşmak amacıyla izlenim yönetimi taktiklerinden biri veya birkaçını kullanarak aslında maddi veya manevi olarak ya da her iki amaç doğrultusunda yapmış olduğu eylemi sosyal medya dilenciliği olarak tanımlıyoruz.
İzlenim yöntemi taktiklerinden bahseden Doçent Doktor Sevgi Kavut, Jones v. Pittman'ın tanımladığı 5 ayrı taktiği detaylandırdı.
Jones ve Pittman'ın 5 başlıkta ifade ettiği izlenim yönetimi taktikleri var. Bunu kendini sevdirme, ki bunu çok görüyoruz sosyal medya içerisinde, örnek davranışlar sergileme, niteliklerini tanıtma, kendini acındırma ve gözdağı verme, tehdit olarak 5 başlıkta ifade ediyoruz.
Doçent Doktor Sevgi Kavut sosyal medya dilenciliğinde dezavantajlı grupların kullanılmasına değindi.
Eğer etki düzeyini artırmak istiyorsanız, ki dezavantajlı grup dediğimiz zaman sadece çocuklar girmiyor, kadınlar, ki Türkiye gibi bir toplumda göçmen problemimiz de var. Ama etki gücünü artırmak istiyorsanız ilk olarak kullanacağınız, destek alabileceğiniz kişiler tabii ki çocuklar. Çünkü herhangi bir çocuğu görsel olarak aktardığınızda, bir ortama getirdiğiniz zaman bireyleri çok daha kolay hem günlük yaşam içerisinde hem de sosyal medya içerisinde etkileyebiliyorsunuz.
Son olarak kullanıcılara tavsiyede bulunan Doçent Doktor Sevgi Kavut bilinçlenmenin önemini belirtti.
Sosyal medyada ürün biziz. Bizim içeriklerimiz, bizim ürettiklerimiz. Hiç kimse hiçbir içerik üretmediği zaman o ortam, o mecra çok kısa süre zarfında kapanacaktır. Etki gücü azalacaktır. Dolayısıyla burada kullanılmasını demiyoruz çünkü bir yerde kullanmak durumunda da kalıyoruz. Yoksa yaşam içerisinde o toplulukta var olamıyorsunuz. O yüzden de bilinçli birer kullanıcı olmak gerekiyor.